İmamoğlu'nun israf dediği şu görüntüyü hatırlıyor musun? Göreve geldiğinde eski AKP yönetiminin kiraladığı yüzlerce aracı böyle sergilemişti. Şimdi buna benzer kiralık araçlar yine gündemde. Üstelik buz gibi soygun denilen bir iddiayla gündemde. Peki bu ne demek? Hemen olaya giriyorum. CHP milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bir ihbardır diyerek bir paylaşım yaptı. İddiaya göre İBB'nin kiraladığı 42 araç İmamoğlu'nun rakibi Binali Yıldırım'ın seçim kampanyasında kullanıldı.
İBB'nin kasasından ödeniyor. Bu doğrudan bir suç.
Zaten hatırlarsan bu araçların daha önce hükümete yakın vakıf ve derneklere verildiği de ortaya çıkarılmıştı. İçlerinde TÜGVA'da vardı, Okçular Vakfı da, hatta Erdoğan'ın makamı Cumhurbaşkanlığına bile tahsis edilmişti bu araçlar.
Bir siyasi partiye tahsis yapamaz İBB. Yani faturayı İstanbulluya çıkarıp oradan elde ettiği aracı gidip de AK Parti il başkanlığının yöneticilerinin altına çekemez.
CHP'li vekil AKP'lilerin ifadeye çağrılmasını istiyoruz diyor ve topu da Akın Gürlek'in başsavcısı olduğu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atıyor. Şimdi durum bu, yorumu sana bırakıyorum.